Çok dikkat edin.
Nasıl şeyler ya tam olarak?
Abidin? Hayırdır kardeşim, ne yapıyorsun sen?
Asya arkadaşımız geldi mi diye bakıyorum da kitapları falan burada mı, okula geldi mi?
Oho! Kimseye bakmam, cool bir adamım dedin. Ama bitikiye vuruldu ne Abidin?
Bak Abidin'e bak sen, Abidin'e. Ya
Ya çok
Arkadaşlar ya, biz sadece arkadaşız ya. Sınıf mevzunda eksik görünce kim gelmiş kim gelmemiş diye bir bakayım dedim.
Tabii canım, biz de öyle dedik zaten.
Aksini söylemedik zaten tabii.
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen yapmayalım böyle. Abidinciğimin fazla üstüne gelmeyelim. Kendisi istikbalimiz sonuçta. Malum sınavlar da yaklaşıyor. İyi bir not için bize ne lazım? Bol bol ders notu lazım. Peki o bol ders notları kimde var? Benim Abidinciğimde var değil mi?
Evet Abidin. Şimdi sen bu derslerde yazdığın notlar var ya, onları bize veriyorsun, biz de onları sınavda yazıyoruz.
Olmaz.
Ne?
Nasıl olmaz?
Not vermem abi ben ya. Dinleseydiniz dersleri, yazsaydınız.
Abidin. Abidinciğim, gözlüklerine kurban olduğum kardeşim, o notlar bize lazım. Olan olmayana verecek ki sosyal adalet sağlansın.
Bana ne abicim? Ben ders dinlerken hem siz ne yapıyordunuz? Türlü hinlikler, ihtiraslı aşklar, telefonla oynamalar, mesajlaşmalar falanlar filanlar.
E oğlum ne var bunda?
Ne demek ne var abi ya? Keriz miyim ben? Sonra sizin adınız sosyal oluyor, benimki inek. Not mot yok abicim.
Bak Abidin, bir tane zengin bebesine tutuldun, hemen arkadaşlarını sattın ha. Net.
Oğlum tamam.
Bariyerciğim sakin ol. Abidinciğim bak...
Hiç nefesini tüketme kardeşim. Vermeyeceğim. Not benim, defter benim. Vermiyorum. Şimdi siz kalın, ben dans edeceğim. Kantinden kendime bir şeyler ısmarlayacağım. Sonuçta kafam rahat. Çalışın.
Bu nasıl hareketler ya?
Abidin, beni bilmez Abidin. Tabii o gözlüklerinden dolayı büyük resmi göremiyor. Ama şuraya yazıyorum. O notları bana tıpış tıpış kendi elleriyle getirecek.
Oo, millet dahil Loçko'nun aklında bir fikir var.
Aynen. Her zamanki gibi.
O zaman kardeşim ben de her zamanki gibi iddiaya giriyorum. Loçko Abidin'den o notları tek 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 alır.
Aynen. Ama güzel. Bana bu kadar güvenmeniz gururumu okşadı. Ha bir yandan da normal tabii yani. Neyse neyse. Bende misiniz? Planı anlatıyorum.
Ne istiyorsun?
Asya. Gözüm. Ah. Bak bak bak. Bak gözümü görüyor musun gözümü? Çok fena toz kaçtı.
Toz mu? Lan bana ne senin gözündeki tozdan ya? Git kankaların ilgilensin.
Bak bak şunu hadi. Şu gözümdeki tozu bir çıkar hadi.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Hadi hadi. Hadi çıkar.
Ya ne yapıyorsun?
Oha oğlum işi iyice ilerletti. Şu an bildiğin Loçko Asya'ya depar atıyor ya.
Bahse girerim çıkma teklifini kabul etti.
Yok abi ya, o kadar çabuk mu?
Abi bu işler hızlı. Aşk bu. Yapacak bir şey yok.
Bak şu gözümdeki tozu bir çıkar bakayım elini hadi.
Ya ne yapıyorsun ya?
Tozu çıkartamıyor musun? Tamam o zaman üfle. Üfle hadi üfle.
Ne üflemesi ne diyorsun ya? Ya bıraksana elimi.
Bırakamam üfle biraz o zaman.
Senin gözünde hiçbir şey yok. Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Aman iyi be. Üflemezsen üfleme. Zaten geçti. Görüşürüz canım.
Ne yaptın lan?
Abi ne yaptı? Kabul etti mi? Kabul ediyor mu?
Herhalde.
Ya sana helal olsun. Yani senin kadar hızlı bir adam görmedim. İnanamıyorum ya.
Helal olsun kardeşim. Sen var ya adam.
Tamam. Arkadaşlar tezahürata gerek yok. Zaten beni biliyorsunuz. Bir de kız çok yalnızmış. Zaten ilk kim teklif etse kabul ederdim dedi.
Kim teklif etse mi?
Evet. Hadi ya. Abidin niye üzüldün sen? Neyse neyse. Asya bundan böyle dünya ahiret yengeniz. Ona göre. Ona göre.
Eyvallah kardeşim. Bundan sonra Asya yengemize yan gözle bakanın kafasını kırmak boynumuzun borcu.
Ha sen merak etme. Senden önce ben dalarım zaten. Net.
Bir de yarın sabah buluşalım dedi.
Ne diyorsun ya?
Hem de parkta.
Yapma ya.
Abidin iyi misin sen?
İyiyim.
Kardeşim ne oldu? Böyle bir yüzün beyazladı. Üzüldün mü?
Aslında senin şu an sevinmen lazım. Çünkü aramızda bir arkadaşımız sevgili yaptı.
Aynen. O zaman kardeşim nişan yaza da düğün kısmetse.
Haydi bakalım.
Aç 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 abicim aç. Oh yarasın.
Oh Abidin hadi.
Şerifim çok içmeseniz. Ayran sonuçta şişirip yakmasın.
Neden? Why?
Karışma bana, iyiyim ben.
Benim sevgim sahte değil, hediyem nasıl sahte olur diyor. Bak. İnceliğe bak. Ben nasıl böyle bir hata yaptım? Ha? Bana da yazıklar olsun. Şerefsiz şerif.
Estağfurullah.
Yok. Bu ne biçim müdür ya? Böyle ayran içip içip kantinde mi takılıyor? Bir şey diyeceğim, bu Allah bilir sizi de dövüyordur ha.
Yok, dönmüyor da bu genelde ayık gelip bizi çarpıyor. Ama bu sefer durum farklı gibi, kendisi çarpılmış. Kesin para mevzusu ha, başka sebepten ağlamaz bu. Biri fena kazıklamış.
Yalnız ben onu bunu bilmem. Herif bana mısın demedi. Koca bir ayranı gömdü. Ama bu böyle olmaz. Bu kadar ayran içersen çat diye kantinin ortasında patlarsın.
Çok seviyorum Müstahak. Böyle bir kadına saat alınır mı? Böyle bir kadına saat fabrikası alınır. Ben ne yaptım? Bir tanecik saat aldım, onu da sahte. Böyle bir kadına zaman makinesi alınır. Ama ben gider bu kafayla 3 kuruş kâr edeceğim diye onun da sahtesini alırım.
Yok artık sana ayran mayran.
Anlamadım, ne dedin sen? Ne dedin sen?
Ayran iyi değil şerifim, şişirir sizi. Sonra maazallah bir şey olur.
Çok konuşma. Ah, midem kazındı. Çabuk kalk git bana bir şeyler getir.
Tamam, sakin ol, kimseye karışma, hemen geliyorum. Kaşarlı! Şerifimi duydun. Hadi bir şeyler hazırla da götüreyim şerifime.
Oldu, istersen yeni arkadaşla konsumentis olarak masaya gönderteyim.
Akaş, yeni mi?
Merhaba, ben Nadir.
Ben de Müstahak.
Müstahak abi. Diyorum ben gelmişken şu müdürle bir görüşsem ya, ne diyorsun?
Ben de diyorum ki şu an sırası değil. Çünkü algıları kapalı, seni algılayamaz.
Ha. Hayat Hanım abla, hocam. İyi geceler.
İyi geceler Nadir de senin ne işin var burada oğlum? Ben sana demedim mi öğleden sonra gel diye? Işınlandın mı, ne yaptın?
He, ya benim işe çok ihtiyacım var ya. Hayat Hanım abla, ben evde dayanamadım. İçim içimi yedi, hop atladım geldim. Ama burada abla yok, hoca.
İyi tamam. Yaşar Bey siz de gelin, gel seni müdür beyle tanıştırayım. Gel. Şerif Bey.
Aa, ne zaman geldiniz Hayat Hanım? Fark etmedim.
Nadir bizim komşumuzun oğlu. Kantinde yeni işe başladı.
Zaten kaşarlının yanına bir yardımcı eleman lazımdı.
Müdür bey hocam, bakın benim elimden her iş gelir. Siz beni böyle joker gibi alın bir yere koyun, ben anında oraya uyarım.
Ama bizim öyle çok bir bütçemiz yok. Ne bileyim yol parasıydı, sigortaydı bekleme.
O ne demek ya? Hayır o ne demek? O nasıl bir bakış açısı? Sizin burada kıt kanaat bir bütçeniz var değil mi? Ben buna rağmen gelip sizden burada prim, yol, yemek, maaş mı alacağım? Yani ben gelirim burada, affedersiniz, köpekler gibi gece gündüz çalışırım, üstüne de 1 lira almam.
Nadir saçmalama, olur mu öyle şey? Hiç mi para almayacaksın?
Hiç.
Hiç?
Hiç. Hiç.
Ya hadi o da sizin gönlünüz olsun diye böyle formaliteden tost üstüne primden çalışırım. Hadi.
Ay Nadir saçmalama, olur mu öyle şey? Sen bana sabah işe ihtiyacım var demedin mi oğlum? Olur mu öyle tost üstüne primle? İnsan gibi maaşını istesene.
Ya Hayat Hanım abla, pardon hocam. Yani benim paraya ihtiyacım yok ki, işe ihtiyacım var. Ya bizim kiralık evlerden bana para akıyor. Biz çok zenginiz. Benim boş kalmamam gerekiyor. Bana boş kalınca bir şeyler oluyor.
O zaman anlaştık.
Anlaştık.
Nadir? Çok sevdim seni Nadir. Maaş istemeyen çalışan bizim için baş tacıdır. Açık net. Seni şimdiden ayın elemanı ilan ediyorum. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Ne diyeyim, hayırlı olsun.
Bu kantini bitirir.
Sus. Hadi oğlum bir şey. Ayran.
Yok ben almayayım, teşekkür ederim sağ olun.
Sandalye.
Yok buyurun lütfen.
Gel beraber. Beraber.
Tamam, buyurun.
Ah. Gözde. Aslında benim
ufak bir işim var.
Gözde.
Vallahi asıl benim seni uyarmam lazım abla. Bu iş ne iş? Neden bu kadar çok sıklaştı? Bilemeyeceğim.
Valla başladın yine zevzek zevzek şakalar. Hiç sırası değil. Git kapını kapat. Nadir gelirse delikten bak. Lütfen içeride tıp ol. Açma kapıyı. Gözünü seveyim, başımıza dert almayalım.
Tamam abla.
Kapat.
Allah Allah. Nereye gidiyor ki acaba? Olabilir mi ya? Yok yok olamaz. Hiç sanmıyorum. Yok artık. Koray ne işin var senin burada?
Ya Gözde, bir dakika dur, dur, dur. Ya bir dinler misin beni? Lütfen bana düşmanımmışım gibi davranma. Tamam bir hata yaptım. Ama sence de bedelini ödemedim mi? Ha?
Ya bir hata mı? Koray seninki hata değil. Zincirleme hata tamlaması.
İnsanın ablası edebiyatçı olunca öfkesi de edebi oluyormuş demek ki.
Ya buraya gelerek bana zarar verdiğinin farkında değil misin? Ya sadece bana da değil. Çevremdeki herkese zarar veriyorsun.
Gözde, ben sana asla zarar vermem. Sakin ol. Sen benim bu hayattaki en değerli varlığımsın ya.
Abartma Koray.
Abartmıyorum. Söyleyeceklerimi bir dinle, sakin ol. Rica ediyorum senden ya.
Ne oluyor lan?
Ne var oğlum? Yere tükürmek yasak, ben de mallara tükürüyorum.
Oraya gelirsem o senin mal diyen ağzını kırarım ha.
Benim ağzımı mı kıracaksın?
Evet.
Bak bak burada ne var? Kaynar su. Dökeyim mi lan üstüne?
Gözde. Gözde.
Yakarım ha seni. Şşt! Senin o saçın boya mı lan?
Senin var ya.
Bak bak geliyor geliyor geliyor. Arabanı kaynatıyorum ha. Yürü.
Seni var ya bak bak.
Ha oğlum boşluğa bak.
Bekle bekle bekle.
Ne korktu ha. Ama bir daha geldiğinde dolu olacak ha bu. Haşlarım seni. Yürü. 37-35 çek.
Gene bir dümene geldik.
İşler yine karıştı abi, net.
Ya Koray da seçimden çekildi, Burak da.
Abicim bahse girelim, bu işte bir offside var. En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan. Büyük başkan bizim başkan.
Arkadaşlar tamam. İlk mazbatamı aldım.
Evet Abidin, sonunda başkan seçildin. Neler hissediyorsun bize bu konuda neler söyleyeceksin?
Yok abi tamam okuma vallahi.
Özet geç ne olur.
Satır başlıklarını okuyayım bari.
Evet, Abidin Başkan birazdan icraatlarını açıklıyor.
Değerli arkadaşlar. Okulumuzun...
Yeter sağ ol çok güzel.
Şerif Hocam, en sevdiğiniz öğrenciniz Abidin Başkan seçildi. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Evet hocam neler söyleyeceksiniz?
Sus Abidin.
Nasıl sus?
İlk talimatım sus.
Hocam siz çok iyi anlaşacaksınız belli.
Gülün, gülün, gülün. Şimdi gülme sırası bende.
Hocam söyleyin bari biz de gülelim.
Arkadaşlar, öğrenci başkanlığı tantanası bittiğine göre sınav haftasını başlatıyorum. Sıkı durun. Hem de ilk sınav matematik. Matematiği ne kadar çok sevdiğinizi biliyorum. Bir tanem hanım da sizin için hiçbir masraftan kaçınmayacak en güzel soruları hazırlayacağım.
Hocam matematik olmaz. Hocam yanarız, hocam biteriz. O vallahi olmaz hocam.
Ya hocam daha seçim kampanyaları yeni bitti. Binlerce yalvaran emoji uğruna ne olur yapmayın ya.
Ne olur hocam.
Yalvarmanıza gerek yok. Siz çok zeki öğrencilersiniz. Siz çok akıllı öğrencilersiniz. Dersleri kaynatmamış, hocanızı da can kulağıyla dinlemişsinizdir.
Ama hocam matematiğe çalışmazsak çakarız. Aman şey yaparız, kalırız.
Aynen.
Aa, onu duymamış olayım. Pozitif olun çocuklarım. Bir dakika. Yalnız yanlış hatırlamıyorsam geçen sene matematikten sorumlu geçmiştiniz. Yani bu şu anlama geliyor çocuklar, maazallah. Zayıf alırsanız Sınıfta kalırsınız. Sınıfta kalmanızı ister miyiz?
İstemeyük.
Nadir sen gülmeyecek misin?
Ya arkadaşlar kusura bakmayın ya. Benim üstümde çok büyük bir baskı var, tamam.
Burada çok güzel vakit geçireceksiniz. Doğayla iç içe hem güzel vakit geçireceksiniz, keyfini çıkaracaksınız. Hem de tükettiğimiz yiyeceklerin nasıl üretildiğini burada öğreneceksiniz arkadaşlar.
Hocam hangi emeklerle tüketildiğini göstermek için ben gönüllüyüm, net.
Arkadaşlar yürümek bariyerin karnını acıktırdı. Dikkat edin ısırmasın.
Aman çok komik. Ormana geldik bakıyorum senin beynine hala oksijen gitmiyor. Yaptığın esprilere bakarsak.
Ya Koray şuraya bakar mısın? Cennet gibi.
Bana göre senin olduğun her yer cennet Sevdam.
Biliyor musun ileride nehir varmış.
Aa, ne güzel işte rafting yaparız.
Artık onu da sen tek başına yaparsın. Ben doğru düzgün yüzme bilmiyorum.
Ya Sevda, ben sensiz nefes bile almam. Beraber yapacağız.
İyi tamam bir gidelim de bakarız.
Taşımamı ister misin?
Sırt çantamı mı?
Yani Hayat Hoca olmasa ikinizi birden taşırdım ama şimdilik sadece sırt çanta.
Bir tane var hoca yenge. Ya kampa gelirken bu kadar eşya almanız gerekiyor muydu?
Lan haddini bil. Haddini bil. Senin haddine mi bir tanem hanıma böyle bir soru sormak? Lazımmış ki getirmiş.
Evet lazımmış ki getirdim.
Merak ediyorum Şerif'im, biz niye bu yolu yürüyerek yürüyoruz da arabayla geçmiyoruz bu yoldan?
Müstahak, etrafta araba yolu görüyor musun?
Görmüyorum.
İşte bunun için, bundan dolayı yolun bundan sonrasını sizin gibi katırlarla devam ediyoruz. <laughs> Hadi sallamayın, taşımaya devam edin. Kamp yeri yakında. Gel.
Oh! Çekin ciğerlerinize mis gibi oksijen. Evet arkadaşlar. Çadırlarımızı buraya kuracağız.
Peki bizim çantalarımızı alacak kimse yok mu? Bir görevli, bir komi falan.
Ya bir tanem komiksin ya. Dağ başında ne komisi?
Bir tanem hanım, burası doğal yaşam kampı. O yüzden öyle şeyler yok. Ama inanın bana çok rahat edeceksiniz. Burada çok mutlu olacaksınız.
Ay ne bileyim ben böyle bir turistik tesisin içinde falan olacak sandım ya. 5 yıldızlı hadi bilemedin 4 yıldızlı falan.
Bir tanem, buranın bir yıldızı var, o da sensin. Ya tabii ki Hayat Hoca da diğer yıldızı. Hem o yıldızlı otellerin faturaları insanı bayıltır, yıldızları saydırır. Ne diyorsun sen? Ne yapıyorsun kızım?
Ay hocam çok önemli bir şey var.
Ne oldu?
Hocam telefon çekmiyor, hat falan yok. Ben böyle nasıl yaşarım? Milattan önceki ilk çağlarda gibi hissediyorum.
İşte tamam, bu da sana milat olsun Emel'cim. Bundan sonra en azından artık telefonsuz nasıl yaşanır öğrenirsin.
Hocam ya.
Emel, olsun olsun üzülme sen. Birazdan ateş yakarız, onun dumanıyla haberleşirsin. <laughs> Aa şey de böyle etrafta bir beğendiğin falan bir şeyler olursa da dumanla like'larsın artık.
Ben buna dalacağım ya, dayanamıyorum.
Ya sen sakin ol, Hayat Hoca ile konuşacağım ben. Hala aklım almıyor bunun böyle bir şey yaptığını ya.
İyi hadi bakalım. Çocuklar çadırları buraya kuracağız. Onur sen arkadaşlarını topla, yanına birkaç kişiyi al, çadırları kurun. Nedim sen de etraftan birazcık çalı çırpı bir şeyler topla, ateş yakabilelim.
Hocam ben yalnız mı gideceğim? Asya da gelsin benimle.
Yo olmaz. Asya ve bütün kızlar benimle gelecek çünkü biz ekmek yapacağız.
Ne? Tamam.
Ekmek.
Hadi bakalım.
Evet haydi bakalım gidiyoruz, ekmek yapacağız kızlar.
Evet gereksizler. Ekmek fırından su damacanadan dönemi bitti. Çadır kuruyoruz.
Ben şöyle arkaya doğru açılayım. Açın bakayım şunları.
Hadi
Sen ben gideyim de şeye bakayım ya. Çalı çırpı toplayayım.
Oğlum amma uğraştırdı ya. Sana bir söyleyeyim mi Burak?
Oğlum iki kızıl derili falan değilmişiz. Habire çadır toplayıp çadır kurarmışız. Oğlum bak bizimkiler gelene kadar bu işleri bitiremezsek madar oluruz vallahi. Utancımızdan kızarıp kızıl derili oluruz asıl.
Vallahi doğru söylüyorsun, aynen öyle.
Oh! Buldunuz tabii ormanlık alanı. Geyik çeviriyorsunuz burada geniş geniş.
Kardeşim gel birlikte çevirelim.
Yok oğlum yok. Siz tabii kolay işi kaptınız, rahatsınız. Hayat Hoca ağır işi bana kilitledi.
Oğlum haline şükret. En azından doğayla iç içesin.
Oğlum ne doğayla iç içesi ya. Ben çalı çırpıyla iç içe oldum. Ne kadar zor işlermiş bunlar ya.
Vallahi kardeşim sen bunlara zor diyorsan gel bir de bizim takımın kampına katıl. Her gün çift antrenman, ağırlık çalışmaları, düz koşular.
Yok kardeşim benim işim olmaz. Ben rahatına düşkün adamım. De haydi çalışın. Bir kontrol edeyim bakayım nasıl yaptınız. Geç bakayım.
Evet arkadaşlar, işte o tarlalarda yetişen buğdaylar taş dibeklerde, değirmenlerde öğütülüp un haline alıyorlar ve gelip bizim sofralarımıza giriyorlar. Biz de onların nasıl aşamalardan geçtiğini hiç umursamadan, ihtiyacı olan insanları hiç düşünmeden o ekmekleri çöpe atıyoruz. Ya. Şimdi sıra sizde. Kendi ekmeğinizi kendiniz üreteceksiniz. Belki bu sayede kendi ürettiğiniz gıdanın kıymetini bilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Hadi hadi Asya, sıra sende. Buyurun, özellikle sen.
Ya hocam oklavayı ne kadar güzel kullanıyorsunuz ya.
Sen oklavayı sürekli başkalarına vurmak için kullandığından sana şaşırtıcı geliyordur tatlım.
Ah canım ya. Canın çekti galiba. İstiyorsan senin üzerinde de deneyeyim.
Ha, çok komiksin.
Hadi bakalım sıra sizde. Böylelikle kendi ürettiğiniz gıdanın biraz kıymetini bilirsiniz. Hadi başlasana Asya, özellikle sen hadi.
Hocam ben bunu nasıl yapayım yani? Öyle kolay gibi bir şey de durmuyor. Yok ben yapamam yani.
Yaparsın yaparsın. Un al oradan biraz. Hadi bakalım. Al. Hadi bakalım.
Un koy ki yapışmasın.
Emel ben bunu nasıl yapacağım?
Koy kızım hadi yap. Hı.
Ya Emel olmuyor işte, olmuyor.
<laughs> Hocam ya arkadaş beceremeyince yüzü kirece döndü ya. Ne oldu sosyete gülü? Allık falan ister misin?
Hadi hadi temizle yüzünü, temizle.
Sen bana bak, bana bak, bana bak.
Sevda, ateş hazır mı kuzum?
Hazır hocam, hazır.
Hadi bakalım.
Hadi Ebru hadi.
Bunları yaptıktan sonra artık çöpe atarken birkaç defa düşünürsün. O kadar kolay mıymış? Ha?
Yok vallahi hocam.
Bravo.
Zor.
Un koy biraz un. Görüyor musunuz çocuklar? Bak işte ablanızın yaptığı gibi bu kadar basit. Ya. Efendim. <laughs> Hadi yapmak, denemek isteyen var mı?
Ben denerim hocam.
Ha, hadi bakalım. Hadi dene.
Nasıl yapıyoruz? Evet.
Hayır, hayır.
Çıkmıyor.
Ama yanıyor.
Hocam ya bu rahat durmuyor ki yani.
İşte bu kadar.
Vallahi oldu.
O mahalle gülü yakıştı sana.
Hadi hadi hadi. Öyle birbirinizi yemeyeceksiniz. Eğer bizim gıdalarımızı üreten insanlar da böyle sizin yaptığınız gibi birbirini yeseydi hiçbir şey yiyemezdik. Aç kalırdık. Hadi bakalım sıra kimde?
Ben yapayım hocam.
Hadi geç bakalım.
Çalışın, yolun, devam. Aferin paşacığım, aferin. Ya çocuklar, paşalar, nereden baksanız şu 2 dönümlük araziye tohum eksen var ya, 300 kilo buğday verir. Bu da 250 kilo una tekabül eder. Kilosunu düşünsenize. Kilosunu şeyden satsan, vay anam paraya bak. Ya diyorum ki acaba ben çiftçiliğe mi başlasam?
Hocam, siz çiftçiliğe değil, direkt köy ağalığına başladınız. Bu kadar marabaya ot yoldurup herkes çiftçilik yapar.
Ya evet hocam ya. Şu koca tarlanın otlarını bir yolun da görelim.
Organik gereksizler. Gereksiz gereksiz konuşmayın. Yolmaya devam. Paşam sen yorulduysan bırakabilirsin.
Yok hocam, ayıp olur şimdi.
Şşt! Çek şunu. Düğünde Apache dansı yaptı diye kendini Apache'lerin lideri oturan boğa sanan gereksizler. Bu ne hal? Oğlum bu oklar yaylar nereden çıktı?
Şerefim, okçuluk bana büyük büyük dedemden miras kaldı.
Oğlum deden Arizona kırsalında bizon avlayan bir kızılderili miydi şuursuz evladım?
Ya şerifim ne münasebet. Benim dedem Yeniçeri Ocağı'nda okçuydu. Kemankeş Tozkoparan Nadir Efendi. Neden toz koparan demişler? Ok meydanında 745 metreden oku bir atıyor, yayın tozunu koparıyor. Ben de.
Yavaş. Maşallah. Toprağı bol olsun da E siz bu okları, yayları niye getirdiniz buraya?
Ava çıkıyor şerifim. Keklik, tavşan, bıldırcın avına çıkıyoruz.
Güzel güzel. Şöyle büyük bir şey avlayın da mangalı beleşe getirelim.
Ya şerifim siz isteyin biz zürafa avlayalım.
Marmara Ormanı'nda zürafa avlayabileceğini sanan şuursuz evladım benim. Oğlum bana bakın. Ava çıkayım derken çakala av olmayın. Başka bir şey istemiyorum ben. Hadi bakayım. Hadi. Kış kış hadi. Dikkat. Dikkat edin. Düzgün yürüyün. Düzgün yürüyün. Düzgün. Lan oğlum o ok bir yerine saplanacak ama. Şuursuzlar.
Ya ne güzel oldu ya. Hayat Hoca bizi buraya getirdi. Yoksa böyle güzelliklerin farkına varamayacaktık hiç.
Ya iyi de Hayat Hoca da bazı güzelliklerin yaşanmasına engel oluyor.
Ya abi hepimizin derdi var yani. Bari burada rafa kaldıralım şu dertlerimizi.
Ya iyi de abi mesela grupta yanlışlıkla Gözde'yle yan yana gelsek ben yine Hayat Hoca'ya bakıyorum yani kızacak mı bir şey diyecek mi diye.
Ya Burak haklı. Yani sürekli diken üstündeyiz.
Şu konuyu biraz konuşalım mı biz?
Konuşalım.
Yani iyi olur. Hem bizim de Onur'la konuşacaklarımız var.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.